Bir okyanusun ortasında, rüzgarla çarpışan dalgaların ortasında yükselen bir ada, Alcatraz. Amerika'nın en yüksek güvenlikli hapishanelerinden biri. Kaçmanın imkansız olduğu söylenirdi ama üç mahkum bu efsaneye meydan okudu. Ve bir gece sırra kadem bastılar. Peki gerçekten kaçabildiler mi yoksa Pasifik'in buz gibi sularında mı kayboldular? Bugün altmış yıl sonra bile cevabı hala bilinmeyen bu gizemi konuşacağız. Hazırsan başlıyoruz. Alcatraz aslında bir kale olarak inşa edildi. Ancak bin dokuz yüz otuz dört yılında dünyanın en tehlikeli suçlularını barındıran bir hapishaneye dönüştü. Al Capone, George Kelly gibi ünlü isimler buradaydı. Bu yer kaçılamaz olmasıyla ün kazandı. Duvarları kalın, gözetleme kuleleri keskin, suları ise donacak kadar soğuktu. Toplamda otuz altı kişi kaçmayı denedi. Çoğu ya yakalandı, ya vuruldu ya da denizde kayboldu. Ama bin dokuz yüz altmış iki yılında tarihe geçecek bir şey oldu. Frank Morris, zeki bir adamdı. I Q'su yüz otuzun üzerindeydi. Sessizdi, dikkat çekmezdi ama aklı sürekli çalışıyordu. Yanında iki kardeş vardı, John ve Clarence Anglin. Onlar da azılı suçlulardı ama çocukluktan beri birlikteydiler. Bu üçlü bir yıl boyunca sessiz sedasız bir plan kurdu ve kimsenin aklına gelmeyecek şeylerle adım adım tarihin en akıllıca kaçışını planladılar. Planları akıllara durgunluk verecek kadar zekiciydi. İlk adım duvarlara oymak. Hücrelerin arkasında servis tüneline çıkan bir boşluk vardı. Ama o duvar betondandı. Hapishanenin yemekhanesinden çaldıkları kaşıklarla her gece santim santim duvara oydular. Gürültü olmasın diye müzik saatlerini beklediler. Kazdıkları delikleri saklamak için havalandırma menfezi yerleştirdiler. Ama işin en ilginç kısmı başka. Gardiyanları kandırmak için başlarının yerine kağıt hamurundan manken kafaları yaptılar. Gerçek saç kullandılar. Berberden gizlice aldıkları saçları. Gardiyan gece hücreye baktığında yastığın üzerinde bir kafa görüyordu. Ama içeride kimse yoktu. elliden fazla yağmurluk topladılar. Onları diktiler, yapıştırdılar. Ve bir de sal yaptılar. Bir çeşit körük bile yaptılar, el yapımı. Gerçekten mühendis gibiydiler. Yıl bin dokuz yüz altmış iki. Teknoloji yok, internet yok ama sabır, zeka ve inanç var. on bir Haziran bin dokuz yüz altmış iki gecesi her şey hazırdı. Gece dokuzdan sonra hücrelerinden kaçtılar, oydukları deliklerden geçip çatıya ulaştılar. O an sessizlik vardı, sadece dalgaların sesi. Gözlem kuleleri fark etmedi bile. Çatıdan aşağıya sarktılar, duvara tırmandılar ve sahile indiler. Salı suya bıraktılar ve okyanusa doğru açıldılar. Frank Morris, John Anglin ve Clarence Anglin. O andan sonra onları bir daha kimse görmedi. Sabah olduğunda kaçış fark edildi. F B I hemen soruşturma başlattı. Okyanus kıyılarında salın parçaları, birkaç kişisel eşya bulundu. Ama ceset yoktu. Sular soğuk, akıntılar güçlüydü. Ama o adamların akılları daha da güçlüydü. Yıllar geçti ama ipuçları hiç bitmedi. bin dokuz yüz seksenlerde Brezilya'da onlara benzeyen iki adam görüldü. iki bin on üç yılında F B I'ye bir mektup geldi. Benim adım John Anglin. bin dokuz yüz altmış iki Haziran'ında kardeşim Clarence ve Frank Morris ile birlikte Alcatraz'dan kaçtım. Şu an seksen üç yaşındayım ve durumum kötü. Kanserim var. Evet, o gece hepimiz kurtulduk ama zor bela. Frank, Ekim iki bin beşte hayatını kaybetti. Mezarı Alexandria'da başka bir isimle gömüldü. Kardeşim iki bin on bir yılında öldü.
Eğer televizyonda durursanız ve bana en fazla bir yıl hapis cezası verileceğine ve tıbbi yardım alacağıma dair söz verirseniz nerede olduğumu size tam olarak bildireceğim. Bu bir şaka değil. Mektup gerçek miydi? F B I kesin bir yanıt veremedi. Bugün bile bu olay kesin olarak açıklanamadı. Kimine göre o adamlar okyanusta boğuldu, kimine göre yeni bir hayata başladılar. Belki Brezilya'nın bir köyünde kimliklerini gizleyerek yaşamışlardır. Belki yıllar önce sessizce öldüler. Ama ne olursa olsun onlar imkansız denileni yaptı. Tarihin en meşhur kaçışlarından birine adlarını yazdırdılar. Peki şimdi Alcatraz ne halde? bin dokuz yüz yetmiş bir yılında resmi olarak kapatıldı. Artık bir hapishane değil. Bugün Alcatraz adası bir müze. Her yıl binlerce turist bu soğuk taş koridorlarda dolaşıyor, kaçış planlarının yapıldığı hücreleri kendi gözleriyle görüyor. Frank Morris'in delik açtığı hücre hala yerinde. O el yapımı manken kafası cam vitrin içinde sergileniyor. Bir zamanlar korkunun ve umutsuzluğun simgesi olan bu ada şimdi tarihin en büyük kaçış hikayesine ev sahipliği yapıyor. Peki ya sen ne düşünüyorsun? Bu üçlü gerçekten kaçmayı başardı mı yoksa Alcatraz onları da yuttu mu? Yorumlarda düşünceni paylaş. Bu tarz içerikler, hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.